1001 Yemek Tarifi mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haşhaşlı irmik tatlısı tarifi paylaşıyor olacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Gerekli olan tüm malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. Şerbet soğuk, kekimiz ise sıcak olmalı. 3 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su ilave ediyoruz. 15 dakika kaynatıyoruz. Birkaç damla limon suyu ekleyip 5 dakika daha kaynatıyoruz. 5 dakika sonunda soğumaya bırakıyoruz. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker iyice çırpıyoruz. Yumurtalarımız beyazlaşana kadar burada çırpmaya devam ediyoruz. 1 çay bardağı zeytinyağı ve 1 su bardağı yoğurt ilave edip devam ediyoruz. Bundan sonra harcımızı çırpma teliyle çırpmaya devam ediyoruz. 1 su bardağı irmik ve 2 yemek kaşığı haşhaş ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. 1 çay bardağı cevizi ufalayıp harcımıza ekliyoruz. Sizler isterseniz cevizi robottan da geçirebilirsiniz. Kekimizin içine bir tane limon kabuğu rendesi ilave ediyoruz. Son olarak 4 yemek kaşığı elenmiş un ilave edip 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ilave edip güzelce karıştırıp yağlanmış olan tepsimize döküyoruz. Hamuru borcamımızın kenarlarına doğru yayıyoruz ki dümdüz bir kekimiz ortaya çıksın. Bundan sonra 180 derecelik fırında 20-25 dakika kızarana kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra ilk sıcaklığın çıkmasını bekliyoruz ve daha sonrasında dilimliyoruz ve soğuk şerbetle buluşturuyoruz. Şerbetimizi ilave ettikten sonra süslemek tamamen sizlere kalmış. İsterseniz krem şanti çırpıp soğuduktan sonra üzerine ilave edebilirsiniz. Böylelikle tatlı ihtiyacını karşılayacak enfes tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.